Merhabalar, ben Doktor Ali Enver Kurt. Şimdi bize sıkça sorulan sorulardan bir tanesi de siz bu elinizdeki bağışçıları nasıl hazırlıyorsunuz, nasıl seçiyorsunuz, nasıl kadınlar bağışçı oluyorlar? Şimdi bir kere burada mutlaka bir yaş sınırı var. Kanuni olarak otuz beş yaş sınırı var ama biz yirmi otuz yaş arası, altta da on sekiz yaş, en küçük on sekiz olması gerekiyor. Biz ama yirmi otuz yaş arası bağışçılar seçiyoruz. Her bakımdan bizim için daha uygun oluyor. Bu kadınların bütün yapılması gereken testleri var, zorunlu testleri bakanlık tarafından bize söylenen. Bunlar cinsel yolla bulaşan hastalıklar, talasemi ve karyotip analizi. Ve bunun üzerine biz bazen genişletilmiş tek gen analizlerini de bunları ekliyoruz. Hastanın son olası problemler açısından, taşıyabileceği genetik problemler açısından ve ondan sonra başlıyoruz. Ve bunların birçoğu daha önceden doğurganlığı saptanmış belli fizik yapıların üzerindeki ve genç kadınlar. Bunları biz hazırlayıp burada alıyoruz. Yumurtaları burada toplanıyor ve ondan sonra da burada işlemleri gerçekleştiriliyor. Yani dışarıdan yumurta bankasından donmuş yumurta alma şansımız şu anda burada yok. Peki bir çift için bağışçı nasıl seçiliyor? Mutlaka burada bir takım kurallar var. Birincisi ırksal problemler. Yani bazen bize siyah e, değişik ırklardan çiftler de geliyor. E, ya da işte Orta Asya kökenli insanlar da geliyor. Yani birincisi ırkına bakıyoruz. İkincisi e, mutlaka kan grupları. Yani kadın ve erkeğin çiftin kan gruplarına bakıp onların kan gruplarına uygun birini seçiyoruz. Yani onlardan doğmamış bir bebek olmaması için, e, kan grubu açısından e, farklı bir grupta olmaması için. Ondan sonra üçüncüsü işte saç rengi, göz rengi, saç şekli, te, ten rengi, e, bunların hepsini alt alta yazıp ondan sonra bir ya da birkaç tane e, aday çıkartıyoruz. Hastalarla bunu tartışıyoruz. İşte diyoruz bakın şöyle şöyle adaylar var. Bunlardan hangisi olabilir sizin için? Ama bazen tabii bu aday her zaman böyle birkaç tane olmayabiliyor. Bazen aykırı kan grupları var. A B negatifler falan gibi. Onlarda tabii aday sayısı bazen bir tane oluyor. Bazen daha zor, biraz daha uzun süre istiyoruz bulmak için. Ve bu şekilde ilerliyoruz. Sperm için de aynı şey geçerli. E, spermler de e, sperm bağışı gereken hastalarda da e, yurt dışından donmuş olarak sertifikalı gelen spermler var sperm bankasından. Yani bütün testleri yapılmış, hem genetik testi hem cinsel yolla bulaşan hastalık testi vesaire her şey yapılmış. Ve bunlardan da iki grup var. Bir grubu kimliği kapalı olan erkekler, bir de kimliği açık olan erkekler. Bunlardan kimliği kapalı olanların sadece verbal olarak, yani sözde şeyleri var, tarifleri var. İşte şu boyda, şu kiloda, şu işi yapıyor, şu yaşta, şu grupta diye.
Ondan sonra e, ırksal özellikleriyle vesaire. Ama diğerlerinin mesela kataloglarında, sperm bankasında çocukluk resimleri, bazen işte daha geniş detaylı şeyleri var. Şimdi burada çok önemli bir şey, bir nokta var. O da şu: kadın olan, yani yumurta bağışçılarında adadan gelen hastaların, yani adadaki bağışçıların, kadın bağışçıların kimlikleri kapalıdır. Yani hastaların o kadınların kimliğine ulaşması, resmini görmesi, onlarla tanışması mümkün değil. Sadece bizim üzerimizden biz onları sadece tarif edebiliriz. Bu buranın kurallarından bir tanesi.